Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza karbonil bileşikleri ile devam ediyoruz. Gençler, karbonil grubunu içeren bileşiklere biz karbonil bileşikleri diyoruz. Karbonil nedir? Karbona arkadaşlar bir oksijen bağlandığında oluşan bu yapıya biz karbonil diyoruz. Karbonil bileşikleri aldehit, keton, karboksil asit ve ester olmakta. Gençler karbonil bileşiğindeki karbonla oksijen arasındaki açı yüz yirmi derecedir. Bakın yüz yirmi derecedir ve buradaki karbon S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Ve bunun VSEPR gösterimi arkadaşlar, VSEPR gösterimi A X üç şeklindedir. Gençler bu karbonil grubunun, dikkat edelim, bu karbonil grubunun buradaki oksijeni kısmen eksi iken karbonla kısmen artı yüklüdür. Yani karbonil grubu nedir? Polar bir yapıdadır. Bu yüzden gençler polar olduğu için karbonil grubu buradaki aldehit, keton, asit, ester gibi karbonil grubu içeren bileşikler nedir? Polar özellik gösterir. Şimdi gençler biz bakın karbonil grubuna bir tane R bağlarsak bunun ismi açil grubu oluyor. Açil grubuna arkadaşlar hidrojen bağlarsak aldehit oluşur. Eğer ki iki tane sağına soluna R bağlarsak da o zaman keton meydana geliyor. Yani aldehitlerin genel gösterimi R C O H şeklindedir. Ketonların genel gösterimi de R C O R şeklindedir. Gençler şimdi aldehitlere gelirsek aldehitlerin fonksiyonel grubu formil grubudur. Bakın formil grubu aldehitlerin fonksiyonel grubudur. Aldehitlerin genel gösterimleri arkadaşlar bakın R C O H şeklindedir. Bunu bileceğiz. Eğer benzen halkası bağlanırsa aromatik aldehit meydana gelir. Gençler bu şekilde gösteriyoruz. Ya da genel gösterimleri bakın R C H O şeklinde gösterilir. Aldehitlerin genel formülleri arkadaşlar nedir? C N H iki N O'dur. Ve N eşittir nedir? birdir arkadaşlar. Unutmayacağız neymiş? N burada en küçük nereden başlıyor? birden başlıyor. Yani en küçük aldehitimiz nedir? Bir karbonludur ve o da ismi metanaldır. Aldehitlerin serileri şu şekilde gider. Metanal, etanal, propanal, bütanal, pentanal diye gider. İki karbonlu aldehitimiz etanaldır. Aromatik aldehitimiz de benzaldehittir gençler, görüyorsunuz. Gençler ne demiştik daha önce? Alkil grupları karbonil grubunun hem sağına hem soluna bağlanırsa ketonlar meydana geliyor. Gençler ketonlarda da bu R'ler aynı olursa simetrik keton ya da basit keton, R'ler farklı olursa asimetrik keton ya da karışık keton diyoruz. Eğer ki gençler aromatik bir yapı bağlanırsa o zaman aromatik keton meydana geliyor. Yine halkalı bir yapıya karbonil bağlanırsa o zaman da halkalı keton meydana geliyor. Bu da aromatik ketondur, bu da aromatik ketondur, bu halkalı ketondur. Şimdi aldehit ve ketonların genel formülü C N H iki N O'dur. Ancak gençler dikkat edin.
Yani aromatik ketonlarla halkalı ketonlar C N H iki N O formülüne uymaz. Gençler şimdi burada bakalım hangileri basit keton, hangileri karışık keton bir görelim. Bakın R'ler aynı olduğu için buradaki keton da nedir? Basit ketondur. Bakın buradaki R'ler farklı olduğu için bu karışık ketondur ya da asimetrik ketondur. Bakın buradaki R'ler farklı olduğu için karışık ketondur. Buradaki R'ler aynı olduğu için basit ketondur. Gelelim gençler aldehitlerin adlandırılmasına. Aldehitlerin serilerini söyledik. I U P A C isimlendirilmesinde aldehitte arkadaşlar sona alkanın sonuna ne geliyor? Al geliyordu. Bakın tekrar sayıyoruz. Metanal, etanal, propanal, bütanal, pentanal bu şekilde devam ediyor gençler. Şimdi biz aldehit grubunun yani formül grubunun olduğu en uzun zinciri buluyoruz. Ona yakın olan uca onun olduğu taraftan bir numarayı veriyoruz. Daha sonra alkanlardaki gibi kurallarımızı uygulayıp sona karşılık gelen aldehitin ismini söylüyoruz. Gençler mesela bu ilk aldehitimiz I U P A C ismi nedir? Metanaldır. Özel ismini de bilmenizi tavsiye ederim. İsmi formaldehittir gençler. İsmi formaldehittir. Bakın ikincisi nedir? İkincisi etanaldır. Özel ismi asetaldehittir gençler, bilmeniz daha iyi olur asetaldehit. Şimdi bakın dallanmış bir yapılı, yani içinde başka bir grup olan aldehiti bulalım. Zincirimiz ne arkadaşlar? Bakın şöyle gösterdiğim yer zincir. Bakın buraya bir dedim, buraya iki dedim, buraya üç dedim, buraya dört dedim. Ne var üçte? Brom var. üç brom. Kaç karbonlu aldehit? dört karbonlu. üç brom bütanal diyeceğiz arkadaşlar. üç brom bütanal. Şimdi bakın buraya geldik. Bakın burası bir, burası iki, burası üç. iki de metil var arkadaşlar. iki de iki tane metil var ve üç karbonlu bir aldehit. Yazıyoruz gençler. iki virgül iki di metil propan al diyoruz. Diğerine gelirsek gençler yapıda ne var? Çift bağ var. Önce çift bağı mutlaka yerini söylememiz lazım. Bakın bir, iki, üç, dört. Ne diyoruz? iki büten. dört karbonlu olduğu için iki büten al diyoruz arkadaşlar. iki büten al. Bakın şimdi bunu yapalım. bir, iki, üç, dört. Zaten zinciri bulabileceğinizi düşündüğüm için direkt yazıyorum gençler. bir, iki, üç, dört yazdık. üçte ne var? Hidroksi var. ikide ne var? Metil var. Gençler başlayalım. üç tire hidroksi. Bakın üç tire hidroksi. ikide metil var. iki metil. dört karbonlu bütanal olur. üç hidroksi, iki metil bütanal. Gençler dikkat edelim. Bakın burada aldehit grubu alkol grubundan önceliklidir. Yani isimlendirmede aldehite mi bir vereceğiz yoksa O H tarafından mı küçük numara vereceğiz? Aldehit alkolden öncelikli olduğu için ne yapıyoruz? Aldehit grubu tarafından gidiyoruz. Bakın buraya ne dedik? bir dedik, buraya iki dedik, buraya üç dedik. iki, üç dihidroksi propanal olur gençler. iki, üç dihidroksi propanal. Gençler bunun da ismi benzaldehittir. Direkt böyle bilseniz yeter. Benzaldehit. Buna gelelim arkadaşlar. İki tane aldehit grubu var. Bakın bir, iki, üç, dört.
O zaman ne diyeceğiz? iki aldehit grubu olduğu için bir dört bütan dial diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde isimlendirmeleri yapıyoruz. Şimdi aldehitlerin yaygın adlandırılmasına gelirsek açil kökünün sonuna, adının sonuna aldehit kelimesini ekliyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyoruz. Bakın form, bu grup formdur, bu grup asettir, bu grup propiyondur, bu grup da benz grubudur. Şimdi biz gençler bakın buraya hidrojen bağlarsak, buraya hidrojen bağlarsak ismi formaldehit olur. Buraya hidrojen bağlarsak asetaldehit olur. Buraya hidrojen bağlarsak propiyon aldehit olur. Buraya hidrojen bağlarsak benzaldehit olur. Bakın I U P A C ismi metanal. Gençler yaygın adı formaldehit. Gençler I U P A C ismi etanal. Bakın asetaldehit yaygın ismi. Propanal I U P A C ismi propiyon aldehit de yaygın adı oluyor. Daha fazla var ama arkadaşlar bu kadar bilseniz yeter. Ketonların adlandırılmasına gelelim. Gençler ketonlar adlandırılırken karbonil grubunun yakın olduğu uçtan numara veriyoruz. Ve karbonil grubunun bakın yakın olduğu uçtan numara veriyoruz. Yine I U P A C kurallarına göre dallanmış grupların ismini yazdıktan sonra o en uzun zincirin isminin sonuna on eki getiriyoruz. Yani alkanın adının sonuna gelecek? on gelecek. Yani ketonlar en küçük üç karbondur gençler. Bunu unutmayacağız. Ketonların en küçüğü üç karbondur. Ve bu üç karbon nereden başlar? Propanon. Bakın sonuna geldi on. Bütanon, pentanon, hegzanon diye devam eder. Yine gençler bu ketonların isimlendirilmesinde, yaygın isimlendirilmesinde alkil gruplarının ismini söyleyip keton sözcüğü ekliyoruz. Onu da göstereceğim. Şimdi bakın önce I U P A C isimlerini yapalım. Burada bakın bir, iki, üç karbonlu ne var? Bir yapı var. O zaman bu üç karbonlu ketondan hangisidir? Propanondur arkadaşlar. Propanon. Şimdi bakın burada karbonil grubunun yakın olduğu uçtan numara vereceğiz. Ne tarafa yakın? Bu tarafa yakın. O zaman buradan bir, iki, üç, dört, beş diyeceğiz. ikide ne var arkadaşlar? Karbonil grubu var. Mutlaka karbonil grubunun yerini söyleyeceğiz. İsmi iki pentanon oluyor gençler. Bakın ne yapacağız? iki pentanon diyoruz. Gençler diğer örneğe gelirsek bakın karbonil grubu sağdan gidiyorsunuz üçte, soldan gidiyorsunuz üçte. Ancak sol tarafta bir dallanma var. O zaman ne yapacağız? Sol tarafı numarada tercih edeceğiz. bir diyeceğiz, iki diyeceğiz, üç diyeceğiz, dört diyeceğiz, beş diyeceğiz. ikide ne var? Metil. Söyleyeceğiz. iki metil, üç pentanon olacak ismi gençler. Bakın iki metil, üç pentanon. Gençler tam simetrik bir yapı. Yani üçüncü karbonla karbonil var. Ve dikkat edin sağda solda metil var. O zaman sağdan soldan gitmemiz fark etmiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ne diyoruz gençler? ikide ve dörtteki metilleri söylüyoruz önce. iki virgül dört dimetil, üç pentanon ekliyoruz buraya. Bakın bu şekilde üç pentanon ekliyoruz. Şimdi iki tane bakın karbonil grubu var. Soldan da gitsek sağdan da gitsek aynı. bir, iki, üç, dört, beş.
Karbonil gruplarının yerlerini söylüyorum. iki virgül dört pentadion diyoruz gençler. Bakın ne dedik? iki virgül dört pentadion dedik. Şimdi gençler bakın burada aromatik bir keton var. Önce I U P A C ismini yapalım. I U P A C ismi benzofenondur arkadaşlar. Benzofenon. Bunun I U P A C ismi asetofenondur gençler. Asetofenon. Buna gelelim arkadaşlar. Bakın hidroksi grubu var. Ne taraftan gideceğiz? Her zaman ketonun olduğu tarafından gideceğiz. Çünkü ketonlar da O H'tan daha öncelikli de bir, iki, üç, dört, beş. Önce hidroksiyi söyleyeceğiz. dört hidroksi, dört hidroksi, iki pentanon olacak. Gençler dikkat edin. Her seferinde ne yapıyorum? Karbonil grubunun yerini söylüyorum. Karbonil grubunun yerini arkadaşlar şu propanonda söylemenize gerek yok. Zaten orada mecbur nereye geliyor? Arkadaşlar ikinci karbona geliyor. Gençler halkalı ketonlara gelirsek burada ne yapacağız? Halkalı alkanın isminin sonuna on eki ekleyeceğiz. Bakın burada bir C var, O var bu şekilde ve altı karbonlu bir halka. Hangi alkan? Siklohekzan. O zaman ne olacak? Siklohekzanon olacak bu keton gençler. Siklohekzanon. E buraya gelelim. Burada numara vereceğiz mecbur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki de metil var. iki metil siklohekzanon olacak cevabımız. Gençler buraya gelirsek bakın buraya bir diyeceğiz ama ne taraftan doğru gideceğiz? Sağdan mı soldan mı? Tabii ki sağdan dallanmalara küçük numara gelecek. bir, iki, üç, dört, beş. Ne diyeceğiz? iki virgül dört dimetil siklopentanon diyeceğiz gençler. Bakın iki virgül dört dimetil siklopentanon diyeceğiz. Gençler bir de yaygın adlandırmadan bahsedelim. Yaygın adlandırmada arkadaşlar alkil gruplarının ismini söyleyip bakın alkil gruplarının ismini söyleyip keton sözcüğü ekliyoruz. Şimdi gençler burada dikkat edelim. Bakın alkil grubum metil. Bu alkil grubunda metil. Ne derim? Metil metil keton demem de dimetil keton derim. Bakın dimetil keton. Yaygın isimlendirme de kolay arkadaşlar. Bakın bu metil, bu propil. O zaman ne olacak? Metil, propil, keton meydana gelecek. Gençler dikkat edin. Burada bakın şu yapıyı yuvarlak içine alayım. Şöyle göstereyim. Bakın bu yapı izopropildir. Bu yapı etildir. O zaman ne oluyor arkadaşlar? İzopropil, etil, şöyle yazalım. Etil, izopropil, keton olmakta. Gençler ben söyleyeyim, siz direkt yazın. Bakın bu izopropil, bu izopropil, diizopropil keton. Bakın bunun ismi neymiş? Diizopropil keton. Yani yaygın adlandırmayı da hepsine yapamayız gençler. Yapabildiklerimize yazalım. Mesela yaygın adlandırmayı buna yapabiliriz. Difenil keton. Mutlaka oraya yazın gençler. Difenil keton. Buna gelirsek bak bu fenil, bu metil. Bunun ismi fenil, metil, keton diyelim gençler. Bakın fenil, metil, keton. Gençler aldehit ve ketonlarda izomeriye gelirsek aldehit ve ketonların genel formülleri neydi? C N H iki N O'ydu. Ancak gençler Aldehitler bir karbondan başlar. Ketonlar ise üç karbondan başlar. Demek ki aldehit ile ketonun izomerliği kaç karbondan başlayacak o zaman? üç karbondan başlayacak. Buna çok dikkat edeceğiz. Yani ilk iki aldehitin yani metanal ile etanalın bir keton izomeri yoktur. Bakın bu nedir? Bu propanondur arkadaşlar. Propanon. Bu da nedir? Propanaldır. İşte propanal ile propanon birbirinin izomeridir. Yani aldehitlerde buna çok dikkat edeceğiz. İlk iki aldehitin keton izomeri yoktur gençler. Aldehit ve ketonların isimlendirilmesi ve izomeri ile arkadaşlar dersimize son veriyoruz. Gelecek dersimizde aldehitlerin, ketonların fiziksel özellikleri ve aldehitlerin, ketonların tepkimeleri ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kolay gelsin, başarılar dilerim, iyi günler.